Tüm devrimci demokrat kamuoyunun dikkatine. Nefes Bar özelinde tüm bar emekçileri adına sosyal güvenceden yoksun çalışma şartlarına, keyfi yaptırımlara, ağır çalışma koşullarına karşı eylemlilik kararı aldık. Haksız yere işten çıkarılan bir arkadaşımızla dayanışmak adına başlayan bu süreç, işveren işçi bağlamında süregiden ilişkinin hakaret ve tehdite varan söylemlerle başkalaşması sonucunda bu evreye gelmiştir. Yaşam pratiğimizin belirli bir yöne kanalize edilmeye çalışıldığı şu zamanda masaya bırakılan iki soğuk biranın dışında binlerce bar emekçisinin sosyal hayatın içinde insanlara sunduğu bambaşka bir hayat algısına dair ifade özgürlüğünün ya da bizatihi bireysel özgürlüğün bu kadar dillendirildiği bu anda kendi taleplerimizle beraber bizimle aynı koşullarda çalışmaya mecbur bırakılan bütün bar emekçileri adına Nefes Bar'dan taleplerimiz şunlardır. Güvenceli iş ve keyfi işten çıkarılmalara bir an önce son verilsin. Sigortalı çalışanların özlük haklarının tanınması ve sigortasız çalışmak durumunda olan personelin öncelikle sağlık ve temel durumlar dahilindeki mağdur edilmemesi, işveren ve personel ilişkilerinin belirlenmesinde personelin de söz hakkının bulunması ve bu yönde çaba sarf edilmesi, çalışma saatlerinin insani yaşam koşullarına göre belirlenmesi. Nefes Bar emekçileri.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.